Traktörlerimizde R bahçe serisi, U orta tip tarım traktörü, Plus serisi de daha yüksek beygirlerdeki tarla traktörü olarak bakıyoruz. Traktörün genel özellikleri hemen hemen aynı. Plus serisinde özellikle Iveco motorlu ve Euro 3 motor olması standart bir özellik. Bütün motor ve serileri hemen hemen aynıdır. Yüksek manevra kabiliyeti, düşük yakıt ve yüksek performansı teknik olarak baktığımız zaman özelliklerinin tamamını içermektedir. Plus serisinin tamamı, şu anda iç pazara sunduğumuz traktörlerimizin tamamı orijinal kabin klimalı ve tam donanımlı traktörlerdir. Pazarda yapmış olduğumuz araştırmalar göstergesinde görmüş olduğumuz bir gerçek var ki önümüzdeki günlerde bu modellerin kabinsizlerini de getirmek zorunda olduğumuz. Sanırım iş ortağımız bu anlamda çalışmalarını tamamladı ve yıl sonuna 70, 80, 90 beygir Plus serisi kabinsiz modellerimizle yıl sonuna yetişecek diye düşünüyorum.
Bütçe olarak, fiyat olarak o sebepten dolayı.
Ha, uygun fiyatı vardı.
Evet, tarlada tur fazla. Diğer çift çekerlere bakarak, daha önce kullandığım çift çekere bakarak.
İşte kaç tür fazla bunda?
Şimdi diğer çift çekerlerde %50 dönme özelliği yok. Onların önleri karpuz. Bunlar gibi değil.
Ha, bunun manevra kabiliyeti daha iyi yani.
Daha fazla.
Rahatlığını şu anda görmüş bulunmaktayız.
Tavsiyede sana neler söylenmişti? Sen alınca bu tavsiyelerin doğru olduğunu gördün mü?
Doğru olduğunu gördük. İlk önce bir Iveco, üzerinde Iveco bir motor var. Güç bakımından bir gücü var. Yakıt en önemlisi, bir yakıtında bir bize faydası var. Yakıtında güzel bir düşüş var yani. Dar bir alanlarda manevra kabiliyeti güzel. Rahat rahat dönüyorsun. Hidrolik sistemini güzel yapmışlar. İç üzerine koltuğa binmeden onları da takma kolaylığı gayet güzel. Servisimiz var. Bu döneme kadar alalı beri Anadolu grubu ihtiyaçlarımızın olup olmadığını 3 defa oldu. Beni şahsım olarak arıyor.
Sırf bu traktörü rahat olmak için aldım.
Ha, zevk olsun diye aldın yani.
Tabii rahat olmak.
Rahat mı peki?
Tabii çok rahat.
Nesi rahat?
Şimdi kullanış şekli rahat. Kuvvet bakımından bir sefer katiyen istop ettiği yok. Öteki iki tane motor daha büyük bundan, sıkıştığı zaman istop ediyor. Fakat bunu ben istop ederken daha hiç görmedim. Hakikaten de öyle yani, ciddi olarak konuşuyorum. Patinaj yapar fakat istop asla. Karik bilmiyorum adım.
Anladım.
Motor gücü çok fazla.
Başka? Ne özelliği var? Ne güzelliği var bunun?
Güzelliği, manavrası gayet normal, her motor traktörden üstün.
Oo! Bunu oynayabiliyor musun buna? Traktörde oynuyor musun yoksa?
Dedim ya, zevkim bu benim ya. Tam benim zevkime göre bir traktör. Daha büyük istemem zaten. Mazot az gidiyor. Bu traktörü kullandığımda zaten ömrü %100 artar.
Vay, bir daha söyle.
%100 ömrü artar. %100. Çünkü her şey otomatik. Dönüşler kısa kısadan kendi kendine.
Kendi kendine.
Daha ne ister ki insanoğlu?